Merhaba sevgili Başaklar. Koç burcu yeni ayı kazançlarınız dışında sürpriz gelir ve maddi kaynakla sizi karşılaştırabilir. Ortaklıklarınız ve eşinizden gelebilecek maddi destekler yanı sıra uygun şartlarda bir kredi alabilir, prim, ikramiye, nafaka, miras gibi konularda gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bugün on sekiz Nisan iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne sabırsız ve girişken enerjiler veriyor. Kendi isteklerimiz ön planda olabilir ve bunda aşırı ısrarcı davranabiliriz. Boğa burcunda ilerleyen Mars, Aslan burcundaki Jüpiter'le kare açı yapacak. Kişisel arzularımızı, maddi hırslarımızı çok abartabilir, aşırı dürtüsel davranabiliriz. Kendimize aşırı güven, ego ve kibir gereksiz riskler almamıza neden olabilir. Yeme, içme ve kişisel zevklerde para harcamada aşırılıklar ve kontrolsüz tavırlar ortaya çıkabilir. Dengemizi korumaya çalışmalıyız. Gece yirmi bir elli yedide Ay Güneş'le birleşecek ve yirmi sekiz derece Koç burcunda yeni ay doğacak. Yeni deneyimler ve girişimler için daha cesur davranabilir, harekete geçebiliriz.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz